Evet Şeyhmus Başkanım. Gerek yok başkanım. Kepçeyi getirir misin? Şeyhmus Başkanım.
Evet dostlar.
Tebrik ederim abi.
Bakalım sezonun ilk şabotunu alıyor muyuz?
Evet tebrik ediyorum kardeşim benim.
Az önce küçük bir şabot. Ardından da küçük bir kasna aldık.
Evet hocam.
Evet şimdi güzel bir tane vuruş aldık.
Yani balığımız daha görünmüyor ama
Bak daha görünmedi. Altlarına geliyor.
kalamanın sesini duyuyorsunuz. Ve Süleyman.
Aman arkadaşlar tutuyor. Hemen canım. Çık oradan. Çık oradan.
Sıkıntı yok hocam. Her türlü oradan çıkar.
Çık oradan. Tamam. Sessiz. Evet. Güzel bir şabot. Aman bebeğim.
Kepçe. Abi motoru istop et.
Motoru istop et.
Ha, küreklerle.
Stop ettin mi motoru? Motor ileride ama ha.
Ha?
Motor hala ileride.
Boşal boşal.
Oradan mı aradın?
Hey.
Geliyor geliyor yukarı çıkıyor çıkıyor. Çıkıyor çıkıyor. Bırakmadım. Oğlum şimdi o bota takarsa var ya.
Hiç sıkıntı değil. Yok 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 yok.
Buradayız, buradayız.
Hemen al şunu. Hemen al hemen al.
Arkadan arkadan arkadan. Arkadan abi.
Harika bitti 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 işi.
Heh tamam.
Appa!
Harikasın ha.
Dostum tebrik ederim.
Harika, eline sağlık.
Kepçeciler kralı.
Şeyhmus hocam tebrik ederim.
Ay, Teşekkürler.
Güzel bir balık.
Teşekkürler dost.
Rica ederim abi. Eyvallah abim.
Ve Lokman abi seni de göstereyim.
Eyvallah.
Evet. Lokman abimiz.
Üçlü çete.
Evet. Üçlü çete buradayız.
Süleyman abi.
Günün çok güzel bir balığı.
Teşekkürler. Eline emeğine sağlık.
Herkese rast gelsin.
Harika.
Teşekkürler hocam.
Gösterelim de böyle balığı.
Evet Süleyman hocam onu aynen oradan göster hocam.
Abi. Aman aman aman.
Biraz hırçın balık Süleyman hocam.
Bak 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 çıktı.
He. Oo süper.
Maşallah maşallah maşallah. Eline koluna emeğine sağlık hocam.
Harika bir balık.
Tebrik ederim.
Teşekkürler. İğne çıktı mı ağzına?
Harikasın.
Yine çıktı.
Tamam süper.
Harikasın.
İğneyi bırak hemen devamı gelecek.
Harikasın hocam. Evet videomuzu sonlandırıyoruz.
Kaşığımızı da gösterelim arkadaşlar.
Kaşığımızı da gösterelim. Ee, yanmıyorsam.
Garanti Discovery 8,5 gram.
Hemen göstereceğim.
Discovery serisi 8,5 gram gold.
Evet.
Küçük canavar, minik canavar kaşığımız. Ee, kendini kanıtlamış, her türlü avda kanıtlamış bir kaşıktır.
Yine gösteriyoruz.
Arı serisi olmayan, arkası olmayan bir kaşıktır. Sadece Master Fishing'de bulabilirsiniz.
Evet.
Çok güzel.
Tebrikler hocam.
Rastgele.
Evet.
Kaseniz bol olsun.
Tebrik ederim. Eline emeğine sağlık.